Oyacık ip atlayan arkadaşlarını seyrediyormuş. O kadar deniyorum deniyorum ama bir türlü yapamıyorum diye çok üzülüyormuş. Derken bir sesler duymuş. Çimenlerin altına bakmış. Bir iki, bir iki yuvaya gidiyoruz. Haydi karıncalar. Aa, o da ne? Karıncalar yüklerini taşıyorlarmış. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Çekil bakayım kız. Bak bizim yuvaya gitmemiz lazım. Daha çok işimiz var. Görmüyor musun? Çok yorulduk. Hadi oyalama bizi. O sırada küçük karınca ama içlerinden en küçüğü sırtına kendinden daha büyük bir yük almış ve yuvaya doğru yürüyormuş. Birdenbire Oya da onlar kadar küçücük olmuş. Aa, nasıl oldu ben bu kadar küçüldüm? Neyse, bu karıncalarla birlikte ben de yuvaya gideyim. Zavallı küçük karınca sırtındaki yükü düşüre düşüre ilerliyormuş. Arkadaşları hadi hadi pes etme, yuvaya kadar daha çok yolumuz var diye ona sesleniyorlarmış. Oya, sana yardım etmemi ister misin? Olmaz, bunu tek başıma başarmam lazım. Ama o çok büyük. Niye daha küçük bir şey almadın? Çünkü ben bir karıncayım. Kendimden daha ağır şeyleri taşıyabilirim. Şimdi bana müsaade eder misin? Çünkü kendimi kanıtlamam lazım. Bunu tek başıma yuvaya kadar götürmem lazım. Oyacık gitmiş gitmiş karıncaları takip etmiş ve yuvanın girişini bulmuş. Acaba içeri girsem bana kızarlar mı diye düşünmüş. İçeri girmiş, orada karınca dede varmış. Aa, bunlar da ne böyle? Ne kadar çok yiyecek var demiş. Karınca dede, evet, çünkü biz karıncalar yazın yuvalarımıza yiyecek depoluyoruz. Kışın da çok soğuk havalarda yuvamıza geri girip bu depoladığımız yiyecekleri yiyoruz. Bunları hepsini kışın mı yiyeceksiniz? Evet. O sırada bir ses duyulmuş. Başardım, başardım, gördün mü dede? Bravo sana küçük karınca. Bütün karıncalar küçük karıncayı alkışlamışlar. Çünkü düşe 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 de olsa yükünü getirmiş ve yuvaya kadar taşımış. Aa, o da ne? Hepsi bir rüyaymış. Oyacık ağacın altında uykuya dalmış. Oya, Oya, hadi sen de gel bir denesene diye seslenen arkadaşını duymuş. Ama ben yapamadım ki. Olsun, biz de ilk zamanlar yapamıyorduk. Öyle öyle öğrendik. Oya bir denemiş, iki denemiş. Aklına küçük karınca gelmiş. Nasıl da pes etmedi. Ben de en iyisi pes etmeyeyim demiş ve sonunda ip atlamayı öğrenmiş. Karıncaların da bir öğüdü varmış. Çalışmadan hiçbir şeyi başaramazmışız.